Arkadaşlar bugün böyle bir etkinlik yapıyoruz.
Evet.
Başlıyoruz.
Çok güzel olacak. Eminim.
Bu arada şurada yazan e, yazıyı biz okumuştuk.
Evet.
Çünkü nasıl yaptıracağımızı aslında biliyorduk, nasıl yapacağımızı çok kolay. Çünkü biz bununla ilgili böyle bu kanalı açmadan önce çok etkinlik yaptık.
Evet.
Hatta kendimiz bile bu etkinliklerden yaptığımız oluyor da.
Evet. O defteri göstermeyeceğiz. Canımız istemiyor çünkü. Çünkü o yırtık pırtık bir defter. Kötü bir defter yani.
Ne alaka?
Güzel bir defter ama göstermeyeceğiz.
Şöyle.
Au!
Şunu da keselim.
Evet.
Şöyle.
Bak arkadaşlar siz abi.
Uy uyuyan yüz, şaşkın yüz, üzgün.
Galiba siz öldünüz. Arkadaşlar baksanıza. Aa, şu delikleri keseceğiz. Sonra şunları içine koyacağız.
Üzgün yüz. Şimdi yine yapalım. Üzgün yüz, şaşkın yüz, uyuyan yüz. Arkadaşlar yorumlara kalp atanları ben yorumlara kalp atanlara ben de kalp atacağım.
Evet.
Yani o yüzden şansınızı kaçırmayın.
Evet.
Bu arada arkadaşlar siz Elif Sinem'i izliyor musunuz?
Evet.
Benle onun ismi aynı. Benimki de Elif.
Ama on iki Elif Sinem var ama biraz aynı değil mi?
Ben Elif Sinem'i izliyorum. Kesinlikle size de tavsiye ederim.
Evet, Elif Sinem.
Şimdi
Arka, bilmeyenler için, bilmeyenler için annelerinden ya da babalarından telefon istesin. Abileri büyükse onlardan da telefon istesin ya da ablalarından. Elif Sinem deyin ve çok güzel olacak. Hazır olacak. Çok az kaldı.
şimdi bitti.
Sizin de bir tarz. Ee, tabii ki biz bunu bir keresinde yapmıştık. Çok güzel değil mi? Karşınızda hazır. Silindi. Besle. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.